Hiçbir zaman kendinize engel tanıtmayın. Her zaman engelliler engel değildir. Çünkü insanlar engellidir. Çünkü insanlar engellidir. Engelliler engelli değildir. Siz yaptığı sürece yapabilirsiniz. 23 yaşındayım. Yapıyorum ve hiçbir zaman pes etmiyorum. Siz de yapın, siz de beçin. Ben burada engelli kardeşlerime sesleniyorum. Pes etmeyin. Devam edin bu hayatta. Hayatta sımsıkı tutun. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz. Burak Aytekin, Serebral palsi hastasıyım. Ben burada Süleyman Soylu'ya ve Milli Savunma Bakanlığımız Hulusi Akar'a selamımı iletiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da selamımı iletiyorum. Ben de asker olmak istiyorum. Serebral palsi hastasıyım. Ben vatanımı, bayrağımı çok seviyorum. Ben de asker olmak istiyorum. Haberlerde çok şey haberler alıyorum. Çok üzülüyorum. Ben de asker olmak istiyorum. Beni de askere alabilir misiniz? Yani Süleyman Soylu'ya ve Milli Eğitim, Milli Savunma Bakanlığı, burada söylüyorum Milli Savunma Bakanlığı'na, beni de askere alsınlar. Selamünaleyküm. Ben Süleyman Soylu'ya ve Milli Savunma Bakanlığımıza selamlarımı iletiyorum. Ben de asker olmak istiyorum. O videoyu çekmek için şehitlerimiz için okudum. Ben de haberlerde şehit haberi alıyorum. Çok üzülüyorum. İnşallah burada Süleyman Soylu ve İçişleri Başkanlığımız ve Milli Savunma Bakanlığı Hulusi Akar inşallah burada benim sesimi duymuştur inşallah. Çünkü ben asker olmak istiyorum.
Ey şehit oğlu şehit! Vatanın elden gidiyor. Sen şehitsin. Şehidi kanla boğuştun. Lakin ilahi Kerimullah davası için şehit verdin. Ama siz Çanakkale cephesinden geceleri akşam ve aç yatardınız. Şehit mertebesine ulaştınız. 7 tüfekle sardılar etrafınız. Düşmana yenik düşürtmediniz kendinizi. İngilizler, Fransızlar, Ermeniler, Yunanlar, onlar geldiler. Lakin ya istiklal ya gazi dediniz. Şehit düştünüz. İngilizler İstanbul'u işgal ederken birisi kalkıp Paşam, Mustafa Paşam dedi. İstanbul İngilizler işgal ediyor. Mustafa Paşa ne dedi biliyor musun? İşte geldikleri gibi giderler dedi. İşte gittiler. Arkana bakmadan gittiler. 15 Temmuz darbe gecesinden ezanlarla, selamlarla hainlere, zalimlere fırsat vermedik. Şimdi de biz her yerde ve her zaman her yerde masumların yanındayız. Zalimlere pençe ezer geçeriz. Masumlara da kanat geliriz. Lakin bunlar bilemediler. 15 Çanakkale'de 1915'te Çanakkale'yi nasıl İngilizlerle nasıl orada çıkarttıksa ve orada da Yunanları hainleri onlara balıklara yem ettik. Hadi kalk şehit oğlu kalk. Vatanın elden gidiyor. Dört tarafta senin vatanın sarmış. Seni bırakmıyor rahat.
Hey şehit oğlu şehit. Vatanın elden gidiyor. Sen şehitsin. Şehidi kanla boğuştun. Lakin İlahi Kerimullah davası için şehit verdin. Ama siz Çanakkale cephesinden geceleri akşam ve aç yatardınız. Şehit mertebesine ulaştınız. Yedi tüfekle sardılar etrafınız. Düşmana yenik düşürtmediniz kendinizi. Mustafa Paşam dedi. İstanbul İngilizler işgal ediyor. Mustafa Paşa ne dedi biliyor musun? İşte geldikleri gibi giderler dedi. İşte gittiler. Arkana bakmadan gittiler. 15 Temmuz darbe gecesinden ezanlarla, selamlarla hainlere, zalimlere fırsat vermedik. Biz şehit düştük. Kimisi gazi oldu. Kimisi annesini babasını bırakıp ya ben şehit olurum ya peygamber mertebine ulaşırım dedi. Şimdi hainler dört tarafta bizi sarmışlar. Bizi kardeş kardeşi kırdırtmak için neler yapıyorlar. Ama yapmadınız. Kürt Türk'ü bize düşman ettirdiniz. Ama kardeşliğimizi asla bozmadınız. Halen bağımız, soyumuz aynı, kökenimiz aynı. Merhaba arkadaşlar, ben Burak Aytekin. 23 yaşındayım, Serap Sasız. Görüyorsunuz, tekerlekli arabada oturuyorum. Hiçbir zaman insanlar engelli değildir. Herkes kendini engelli olarak görmesin. Burada görme engelli, duyma engelli veya da kendini anlatmayan ve dili olmayan, konuşmayan insanlar ve aklı başı olmayan, hatta veya da doğum sendromu olanlar.
SMS hastası olanlar, Allah onlara da şifa versinler. Diyoruz ki herkes beraber birbirlerine destek olsunlar. Ben açık öğretim liseyi okudum. Engelli KPSS sınavına girdim. Ben burada atamamı bekliyorum. Ve sonra da hiçbir zaman kimse de üstün değildir. Herkes kendini daha üstün görsün. Çünkü insanlar engellidir. Ama engelliler engelli değil. Engelliler insanlar gibi tamdır. İnsanlar kendini açabilir. Ama hiç kimse de utanmayın. Başaracaksınız, başarabilirsiniz. Çünkü azim ederseniz yapabilirsiniz. Azim her şeyden dahadır. Burada Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımıza selamlarımı iletiyorum. Erzurum Horasan Abdülkadir Aydın'a selamımı iletiyorum. Allah herkese yar yardımcı olsun. Selamlar olsun.